Değerli izleyenler, bu hafta da Ebeveynler Soruyor, hoş geldiniz. Geçen hafta bahsetmiştik. Bu haftaki konumuz biraz zor bir konu olacak. Şimdiden bu hafta bizi yalnız bırakmayacağınız için teşekkür ederiz. Çünkü bu haftaki konumuz savaşın çocuklar üzerindeki etkisi ve tabii ki kaçınılmaz bir gerçek. Aynı zamanda bizim üzerimizdeki etkilerinden bahsedeceğiz. Sosyal medyadan nasıl etkileniyoruz? Ee, aynı zamanda tabii ki e, bu tip durumlarda sosyal medyada ya da televizyonda bu tip haberleri duyduğumuzda çocukları bunların travmasından nasıl koruyabiliriz? Bunlar da konularımızdan biri olacak ama Dençay'la da program öncesinde konuştuk biraz. Bu öyle zor bir durum ki maalesef yıllardır e, dünya ilk oluştuğu zamandan itibaren insanların sürekli olarak yaptığı bir şey savaş. E, etkilerini maalesef yapan insanlar düşünmeyebiliyorlar bazen, özellikle çocuklar üzerindeki etkilerini, ama gerçekten büyük sonuçlar veren e, bir mesele bu. Savaş zor bir konu. E, bunlar yaşanırken biz gerçekten e, bunun tam ortasında olan insanlara sabır diliyoruz. E, onların güçlenmesini diliyoruz ve en sağlıklı şekilde içlerinden çıkabilmelerini diliyoruz ama psikoloji bile e, bazen biraz daha geri planda kalıyor. Bu olay yaşanırken biz bugün bütün detaylarıyla savaş konusunu ele almaya çalışacağız. Bize yorumlar yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz her şeyi ya da yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Biz mümkün olduğu kadar sizlerin sorularınıza yanıt bulmaya çalışacağız. Yine her hafta olduğu gibi yanımda güzel arkadaşım Dençe var. Hoş geldin Dençe.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Zor bir konu konuşacağız.
Evet.
Kendimce kendimi cesaretlendirdim. Duydu, duyacaklarımı hazırlanmaya çalıştım. Ama tabii ki biz bugün burada negatif yanları haricinde e, bu konuyu nasıl, e, bu konuyla nasıl baş edebiliriz, nasıl üstesinden gelebiliriz? Çünkü her yerde duyuyoruz ve aynı acıyı biz birebir yaşamasak bile yüreğimizin en derininde hissediyoruz. Bu yüzden bu konuyu yavaş yavaş ele alacağız. Bu yüzden dediğim gibi bizi yalnız bırakmadıkları için izleyicilerimize tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi nereden başlamak istersin? Çünkü çok geniş bir konu bu.
Evet, doğru. Yani e, zaten hani iş, konunun kendisi gerçekten çok ağır. E, hani öncelikle zaten burada psikolojik etkilerinden çok hani ilk başlayacağımız nokta zaten ne kadar dehşet verici bir süreç oldu.
Evet.
E, hani olayın kendisi savaş zaten gerçekten hani erişkinleri, tüm insanları, doğayı, canlıları o kadar çok olumsuz etkileyen bir süreç ki e, gerçekten zaten çok yıpratıcı.
Evet.
E, yani erişkinler için bile bu konu dehşet verici olurken çocuklar için olmaması mümkün değil. Biz tabii ki bugünkü bugün çocuklar çerçevesinden ele alıyoruz duygusal hani etkenlerini.
Evet.
Çünkü e, aslında bunu düşünmemizin en çok nedenlerinden biri evet bu bir şey, böyle bir şey yaşanıyor olması ama bizler de hani dışarıda olarak hani bunlara e, maruz kalıyor olmamız, işte bunlara bizlerin de şahit oluyor olması ve bunlara karşı nasıl korunacağımızın önemli olduğu hani için. O yüzden hani öncelikle bir yetişkinin bile kaldırmasının bu kadar zor olduğu bir durumu çocukların kaldırması bir hayli zor.
Evet. Tabii.
Bir kere çocuklar için hani fiziksel ihtiyaçlarının, temel barınma ve temel ihtiyaçlarının kısıtlandığı bir süreç var her şeyden önce, değil mi? Ne kadar böyle dehşet verici aslında.
Tabii.
Yani çocuklar yemek yemiyorlar, işte suları kesiliyor, su içemiyorlar.
Tabii.
Yani aslında temel ihtiyaçları karşılanmıyor ve temel ihtiyaçları karşılanmayan bir durumda bir çocuğun hayatta kalması bekleniyor.
Tabii.
Zaten yaşamsal bir risk var. Bir kere her şeyden önce hani iş psikolojiye gelene kadar zaten yaşamsal tehlike zaten çok büyük bir risk.
Evet.
E, yemesiyle içmeden beş yaş altı bir çocuğun hani bunlar olmadan hayatta kalması zaten mümkün değil. Yemek yemeden hayatta kalması, suyu olmadığı bir yerde su içmeden hayatta kalması zaten mümkün değil.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden hani e, güvenliği, e, temel ihtiyaçlarıyla ilgili kısmın dışında hani bunlar zaten bir risk ve sıkıntı. Ama bunların dışında psikolojik olarak çocuklar için gerçekten çok e, kaotik, e, çok zorlayıcı bir süreç. Yani bir savaşın içinde olmak. Yani biz yakın zamanda hani bir şekilde dışarıdan Rusya ve Ukrayna arasındaki sürece birazcık daha e, uzaktan şahit hani olabildik ama hani en yakın örneklerden biri buydu.
Evet, en yakın örneklerden biri buydu.
E, ve tabii ki de çok eski zamanlarda yaşanan hani durumların da etkilerini biz bugün hala hani genetik aktarılan şeyler, işte o nesiller boyu aktarılan travmalarla aslında yaşıyoruz hani bir şekliyle.
Tabii. Tabii.
E, güvenlik algımızdaki zorluklar, tehdit algımız vesaire.
Ya.
E şimdi hani o bu nesil yine bunları tekrar tekrar yaşıyor aslında.
Hem de birebir yaşıyor.
E, birebir yaşıyor.
Yani aklıma şu geliyor. Bazen hatırlıyor musun program programlarımızda bahsetmiş konuşmuştuk. Mesela çok çatışmalı bir, bir aile ortamında büyüyen bir çocuğun hissettiği şey bazen savaştaymış gibi, savaş ortamındaymış gibi.
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Yani biz bunu bazen bir benzetme olarak kullanıyoruz aslında durumun ciddiyetini aktarabilmek için.
Hı, evet. Evet, doğru. Doğru. Doğru.
Bu sebeple aslında bir de gerçekten savaşın ortasında kalan bir çocuğun e, görüntüleri gör- görüyoruz, gözyaşlarımıza engel olamıyoruz. Yani ağlayamayan çocukları görüyoruz orada. Yani bu çok farklı bir şey. Uzaktan onları izliyoruz. Gerçekten yüreğimizin en derinlerinde hissedebiliyoruz. Yani onlar kim bilir orada ne hissediyor ve ne yaşıyorlar. Ben bilemiyorum. Senin için zor olan kısım sen biliyorsun biraz. Yani tahmin edebiliyorsun, araştırmaların sonuçlarını biliyorsun. Dolayısıyla senin için aslında bunları konuşmak da hatta daha bile zor olabilir yani.
Evet, yani hani ne yazık ki hani işimiz gereği hani bu kısım zaten gerçekten zorlayıcı ama bir nebze de olsa şimdi biz burada dışarıda şahit olanlar olarak ne yapabiliriz, konuşabilir olmak önemli.
Evet. Evet.
Çünkü şöyle bir şey var, zaten bunu ikiye ayıracağız hani şimdi. Bir gerçekten savaşın içinde kalıp hani bunun içinde bununla mücadele eden çocuklar, biri dışında e, bunu uzaktan izleyen hani e, çocuklar için ya da uzaktan şahit olan, duyan çocuklar için olan kısmını biz tabii ki de o bölümdeyiz aslında hani şu anda.
Evet.
O yüzden işin hani o kısmını da hani ağırlıklı konuşuyor olacağız tabii ki de.
Evet.
Şimdi e, yani bir savaş ortamında büyüyen, bir savaş ortamında bunlara şahit olan bir çocuk için bir kere zaten hani e, rutini bozuluyor. Hani mesela deprem için de aynı şeyi konuşmuştuk hatırlarsan, göç konuştuğumuzda da aynısını konuşmuştuk.
Hmm. Doğru. Tabii. Hı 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 hı.
Hani bir çocuğun zaten temel ihtiyacının sağlandığı evinden, yurdundan bir çocuk ayrılmak zorunda kalıyor. E, bir çocuk saklanmak zorunda kalıyor. Başka bir yere göç etmek zorunda kalıyor. Ya da e, birilerini kaybediyor ve farklı bir yerde kendini hani buluyor. Zaten evinden ve yurdundan uzaklaşan bir çocuk var ve rutini bozulan bir çocuk var.
Buluyor.
Her gün okula gittiği, geldiği ya da işte birine bakımına gittiği, geldiği yerden tamamen uzaklaşıyor ve rutinler bozulduğunda bu çocuk için zaten güvenlik algısını tehdit eden bir durum.
Tabii.
Çocuk için zaten bu zorlayıcıyken, hani bir tehdit oluştururken bir yandan da hani etrafta çatışmanın olduğu, insanların birbirine zarar verdikleri bir şeye şahit oluyor ve sürekli korunmaya çalışıyorlar. O yüzden güvenlikleriyle ilgili çok ciddi bir tehdit var ve bu hani herkes kötü, her, her bir birey kötü ve biz tehlikedeyiz e, ve e, güvende değiliz mesajını veren bir şey. Ve gerçekten de zaten durum böyle.
Ba- Ebeveynin başka bir tavır takınması mümkün değil zaten orada yani.
E, değil. Değil.
Çünkü amaç çocuğu ve aileyi korumak. Korumak.
Evet.
Dolayısıyla direkt ebeveynden de o duyguyu zaten alıyor kendi fark etmese bile yani.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki de bu dönemlerde çocuklarda beklediğimiz şeyler huzursuzluk, uykusuzluk, yeme, yemek, hani bulan çocuk bile yemeği yememe, reddetme, işte altını ıslatma, öfkelenme, işte birçok aslında semptomu beraberinde hani yaşayabilir çocuk.
Evet.
Hani illa çok zorlu koşullarda olmasına gerek yok.
Tabii.
Bunun içinde bulunan hani bir çocuk bile aslında tüm bunları beraberinde yaşayabilir.
Hı hı.
İleriki dönemlerde hani göç etmiş ama bunları yaşamış, görmüş bir çocuk için de hani özellikle beş yaş altı için alt ıslatmanın yeniden olması, gece alt ıslatmanın olması, uykusuzluk problemi, uyuyamıyor olmak, aşırı yemek bazen, bazen hiç yememek, yemeği reddetmek, her şeyi reddetmek, uyum zorlukları, yani hani sonrası için de aynı şey devam edebilir.
Ya. Hı hı.
Hani çocukluk dönemi için uyumlar, uyumlanmakta zorluk, dengelenmekte zorluk, bir şekliyle öfke problemleri, iştahsızlık gibi birçok semptomu, huzursuzluk gibi zaten yine bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da etkilerindedir. Çünkü zaten bir yerden bir yere göç etmekle ilgili bir kısım da varsa bir adaptasyon, bir yenilenme süreci var ve adaptasyonda da zorluklar yaşayabilir çocuklar. Hatırlarsan göçte ve depremde de bunu konuşmuştuk. Yani bir travma yaşanıyor ve çok büyük bir travma ve bir çocuk için hani evindeki bir oyuncak ne kadar kıymetliyken o çocuk o oyuncağından ayrılmak zorunda kalıyor, evinden ayrılıyor.
Evet.
Gittiği yerde oyuncağın aynısını bulamadığı için belki uyuyamıyor. Bir şeyleri terk etmek ve bırakmak zorunda kalıyor.
Hı.
Kaldı ki bu işin hani bir farklı bir kısmı ama bir yandan da birbirlerine zarar veren bir durum içindeler. Yani hani e, yani deprem oluyor, bitiyor.
Evet.
Etkileri evet devam ediyor ama hani savaş birazcık daha süregelen ve devam eden bir durum.
Evet.
Ve hani e,
Bir de insanların da birbirine yaptığı bir durum.
evet ve hani o yüzden insanlarla ilgili, insanlara karşı güvenle ilgili ciddi zorluklar. Yani her insan kötüdür. E, herkesten her şey görülebilir, beklenebilir. Hani güvenlikleriyle ilgili ciddi zorluklar e, ve o tehdit algısını e, uzun yıllar bekliyoruz aslında.
Yaşayabilirler.
O yüzden adapte olmak zaten çok zorken bir yandan da hani bir, bir sürü uyum problemiyle çocuk baş etmek zorunda hani kalabilir. Ve bu gerçekten de bence kaçınılmaz olan da bir şey yani aslında bakacak olursak yani.
Evet, evet, evet. Çok haklısın.
Ee, bir yandan tabii ki de hani işin içinde yardım